Şimdi e, takımın bir kere emin ellerde olduğunu herkes bilsin. Gaffar var. Gaffar gibi bir başkan var. Bizim yeğenimiz, benim abimin oğlu. E, ona çok güveniyorum Gaffar'a. Gaffar aslan parçası. Biz de onun arkasındayız. E, biz bu takımı e, yaparken zaten Gaffar, e, Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Valim, e, işte şehrin bürokrasileri hep beraberdik. Biz bu takımı hep beraber yaptık. Ama e, en ağır görevi bana verdiler. Sorumluluğu bana verdi e, Büyükşehir Belediye Başkanımız, valimiz. Ben de Gaffar'ı yanıma alaraktan bütün ne yapacaksak Gaffar'la beraber yürüdük. Gaffar'ın bilgisi dahilinde olmayan hiçbir şeyi yapmadık. Sayın Valimin, e, işte Büyükşehir Belediye Başkanı, biz hep beraber bunu. Karınşaka denince ben bir sadece tuz attım. Benim yoksam öyle bir fazla bir şeyim olmadı ama tuz attım. Tuzladım yani. Şimdi e, yüzlük yüzlük kuruğuna geldik. İnşallah Trabzon'da Sebat'ı bir, bir daha yenip e, finale gittiğimizde o kupayı Maraş'a getirdiğimizde esas önemlisi ondan sonra bu takımı yaşatmak. O da Gaffar Başkanımın yanında bizim olmamız, durmamız çok önemli. Tabii bizim büyüklerimiz, işte bir Hanifi Öksüz var. Bu şehrin abisi. Bu şehir e, hem ona borçlu hem o şehre borçlu. Bu borcu beraber ödemek lazım. Yoksa sadece bir Gaffar Akarcalı'na bu iş olmaz. Bir Hanifi Öksüz'le de olmaz. Bu şehrin dinamikleri var. Ee, onun için e, biz hep beraber yürüyeceğiz. Allah razı olsun. Bir şans. Tayyip Erdoğan e, bize bir vali göndermiş. Mükemmel bir insan. Bir abi olarak ben onu hep gördüm. O bizim abimiz. Ee, onun için e, onun bizim yanımızda olması daha vedat bir şey. E, hep beraber yürüyeceğiz. Finalde ben orada olacağım inşallah. Ben yurt dışına çıkacağım. Ee, Perşembe günü gece döneceğim ama Cuma günü e, Ankara'da bir e, şey var. E, toplantı var e, bakanlarımızla e, ondan sonra. Ekonomi Şurası yirmi üçünde Cuma günü. Cuma gününden sonra inşallah Maraş'a döneceğim. E, doğru e, şeye gideceğim. Finale gideceğim yani. Finale giderken de bayağı bir abilerimi toplayacağım. Onlarla beraber gideceğim yani. Orada da gerekeni zaten hep beraber yaparız yani arkadaşlarımıza. Yeter ki bunlar yürüsün. Ben çünkü bu heyecan daha önce de yaşadım Kahramanmaraş Spor'da. Ee, işte ben orada yöneticilik yaptım Enver Harmankaya döneminde, abimiz döneminde. Bizim, benim hem komşumdu, apartman komşumdu. Hem de benim abimdi Eczacı Enver Harmankaya. Çok güzel bir insan. Allah ona da e, Huzur versin, e, sıhhat afiyet versin. E, aynen Yusuf abim gibi, e, Gafar'ın babası benim abim Yusuf Akarcalı. Biz o dönemlerde hep beraberdik işte. Onun için e, bunlar yürüsün, biz de geliriz arkasında ya. Bunlar bizim çocuklarımız. Biz şehir sevdalısıyız. Bizim için şehir. Benim için şehir önemli. Gafar'ın başarısı da benim için daha çok önemli. Daha Maraş'ta yapacağımız çok işler var. Bunların hepsini hep beraber siyasiyle, bürokrasiyle, iş insanıyla, halkıyla hep beraber başaracağız inşallah. Bu da Maraş için çok önemli bir şey. İşte şu on yedi bin beş yüz kişilik stat. Sayın Bakanım söz verdi. E, imzalar atıldı ama bir an önce oranın devreye. Biz onun bir yılda bitmesini istiyoruz. Biter. Hiçbir şey değil. Devletin gücü buna mütetir. Devletimiz bunu yapar. Ee, burada da sesleniyorum. İnşallah e, Tayyip Erdoğan stadı olur diye e, mutlu olurum. Eğer onun adını da koyarlarsa. O olsun inşallah.
Yani Mustafa abi burada misafir değil, ev sahibi bir kere. O burada bir şeyler yapıldıysa, bu olaylar burada bir tesisler ortaya çıktıysa en büyük paylardan bir tanesi. Başta valimiz dediği gibi Fırat Başkanımız, sonra da Mustafa abi gelir. Kendisi biraz mütevazilik yapıyor. Sadece spor hayatında Kahramanmaraş'ın kalkınması noktasında inanılmaz emek veriyor. Allah ondan razı olsun. Onun gibi sayısını keşke artırabilsek ama Mustafa abi tek şu anda Maraş'ta. Keşke biraz da fazlası olsa, fazla sayıda Mustafa abiler olsa. Ankara'dan gelmiyor. Görüşmeleri yapıyor, devamlı yoğun, kendi işini gücünü bırakıyor. Biz sadece bir spor tarafında ben şahsında bir şeyler yapmaya çalışıyorum yönetim kurulumuz ama asıl o bütün şehri ayağa kaldırmak için uğraşıyor sağ olsun her noktada. Bize de inanılmaz bir güç veriyor her zaman varlığıyla, desteğiyle, moraliyle bütün takımı. Bugün de gelmesi çok anlamlı, çok kritik bir maç öncesi. Artık yüzlük kuyruğuna geldik. Son düzlükteyiz. İki maçımız kaldı geriye. İnşallah iki maç Allah söyletiyor diyelim. Bak finale çıkacağız demek ki. İnşallah iki maçı da atlatırsak asıl o zaman Mustafa abilerin, bizim diğer dostlarımızın, büyüklerimizin yanımızda olduğu zaten her zamanlarda ama şampiyonlukla beraber asıl kut- kutlamayı onlarla beraber yapacağız. Çünkü en çok hak edenler bir tanesi yanımızda Mustafa abi. O yüzden kendisine teşekkür ediyorum. Takım adına da, kendi adıma da, yönetim adına da. Her zaman var olsun, sağ olsun.